Mutfak Hayatı kanalımdan hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaprak sarması yapacağız. Ramazan ayı geliyor, mübarek aylar. Bunun için buzluğa hazırlık için de sarabilirsiniz. Öncelikle ben içimizi yapmakla başlayacağım. Bunun için tenceremize sıvı yağımı koydum. Hemen birazcık tuz atalım. Tuzumuza ince ince doğramış olduğumuz iki baş soğanımızı boşaltalım. Evet, soğanlarımızı güzelce yağımızda pembeleşinceye kadar kavuralım arkadaşlar. Ben dolma içlerini genelde kavuruyorum. Bazıları kavurmayı tercih etmeyip direkt çiğden pirinçle soğanı her şeyi karıştırıp yapıyorlar. Ben birazcık soğanlarımı böyle tavada öldürüp öyle yapmayı seviyorum. Daha lezzetli buluyorum. Şimdi soğanlarımız kavrulsun. Evet, gördüğünüz gibi soğanlarımız güzelce kavruldu arkadaşlar. Burada toplamda iki baş büyük soğanımız var. Ne kadar soğan fazla olursa o kadar lezzetli olur sarmamız. Ben bu yüzden soğanını bol koyuyorum. Soğan sevmiyorsanız az miktarda koyabilirsiniz. iki yemek kaşığı kadar salça koyalım. Salçamızı da güzelce kavuralım. Evet, salçamız kavruldu. Burada pirincimiz var. Pirinç ölçüsü vermeyeceğim arkadaşlar. Ne kadar sarma sarıyorsanız ona göre pirinç ilavesi edebilirsiniz. Ben göz kararı koydum pirincimi. Şimdi pirincimizi arkadaşlar, burada baharatlarımız var. Toz biber, pul biber, karabiber ve nane ilave edelim. Bunu da güzelce karıştıralım.
Ben sarma içlerini genelde hep böyle hazırlıyorum. Biber dolması yaptığım zaman da böyle hazırlıyorum içine arkadaşlar. Çok lezzetli oluyor. Şimdi doğramış olduğumuz maydanozlarımızı da ince ince karıştıralım. Maydanoz sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Biraz da böyle kavurup alalım arkadaşlar. Evet, dolma içimiz hazır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarma içimizi hazırladık. Şimdi sarmamızı sarmaya başlayalım. Şu şekilde yaprağımız vardı. Ben bu salamura yaprak akşamdan bunu ısladım suya ki tuzu çıksın diye. Bunlar bol tuzlu oluyor salamura yaprakları. Bu şekilde yaprağımızı açıyoruz. Kalem gibi böyle saralım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, Ramazan'a çok sayılı günler kaldı mübarek aya. Rabbim kavuşmayı nasip etsin inşallah hepimizi. İstiyorsanız böyle sarıp buzluğa atıp Ramazan'da kolaylık, özellikle çalışanlar için hemen çıkar, pişir, ye.
Ben bunu pişireceğim arkadaşlar. Buzluğa atmayacağım. Çünkü çocuklarımın canı sarma çekmiş. Dolaba da atıyorsanız zaten bu şekilde sarıp direkt kilitli poşet olsun, saklama kabı olsun dizip atabilirsiniz. Bütün sarmalarımızı bu şekilde saracağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sarmalarımızı sardık gördüğünüz gibi. Bu kadar sarmamız çıktı. Hepsini güzelce sardık. Şimdi tenceremize dizeceğiz. Pişip pişmesi için. Tenceremin dibine ben bu şekilde saplarını koyuyorum. Birazcık da yaprak, yırtılan yapraklardan. Çünkü dibine sarmaması için, olur da sararsa diye. Şimdi sarmalarımızı güzelce tenceremize dizelim. Evet, sarmalarımızı tenceremize dizdik. Sarmamızın üzerine şöyle bir su bardağına yakın sıvı yağ ilave edelim. Şu şekilde limon dilimleri koyalım arkadaşlar. Hafif mayhoşluk vermesi için. Üzerine de kaynamış suyumuzdan ilave edip pişmesi için ocağımıza alalım arkadaşlar. Kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşe alın. Dinlene dinlene pişsin arkadaşlar. Ben bu şekilde pişiriyorum. Daha lezzetli, böyle lokum gibi pişiyor. İçi de güzelce. Evet, bu kadar yeterli. Çektiği zaman bir pişmemişse biraz daha su ilavesi yapabilirsiniz. Şimdi ocağımıza alıp pişirelim sarmamızı. Evet arkadaşlar, sarmalarımız pişti. Ben bu şekilde servis yaptım. Bu şekilde göstermek istedim size. Gördüğünüz gibi çok güzel piştiler arkadaşlar. iki saate yakın pişirdim. Kısık ateşte ama. Şu şekilde içine bakabilirsiniz. Çok güzel pirinçlerimiz de pişmiş.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere buzluğa atabileceğiniz bir sarma tarifi gösterdim. İster hemen pişirip yiyin. Ben pişirdim. Buzluğa atmadım bu arada. Bugünlük bizden bu kadar. Videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bizler burada emek harcıyoruz. Lütfen izleyip geçmeyin. Bir abone ol tuşuna basın lütfen. Bugünlük bizden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere.